Selam gençler. <laughs> Çok yani e, garip bir e, şey koyuyorum ortaya. Hedef koyuyorum. Hem e, gençler bunu yapmasam bir dakika kapıyı kapatayım. Hadi be bir abo on abone olalım. Eski kanalımı zaten tanıyanlar beni bilir. Oradan belki tanıyabilirsiniz. G S seksen şu an aratan, ararsanız bulamazsınız. Çünkü o hesap kapandı. Şimdi gençler bu bir kumbara. Evet. Yalan atmıyorum. Şimdi bunun içinde kaç para olanı e, ben bit-, bitince videosunu çekeceğim. Kaç para olacağını tahmin edenleri e, gençler sabitleyeceğim. Yorumunu sabitleyeceğim. Aynı zamanda da kanalına abone olacağım. Hadi bakalım. Hedef koyuyorum. Hemen bir göstereyim. İçine şöyle bir göstereyim. Görüyor musunuz? Şimdi tam. Görüyor musunuz? Şuna bakın ya, şuna. Bebek gibi ya. Şuna bak. Bu arada Monster şişesini ben yaptım. Hadi bakalım.